Merhabalar, ben Erhan Alkış, Bilginoğlu Gruba bağlı Bilginoğlu Endustri firmasında satış ve uygulama mühendisi olarak çalışmaktayım. Bugün size Mitutoyo'nun yeni nesil profil projeksiyonu PJ Plus modelini tanıtacağım. Genel olarak yeni nesil profil projeksiyonun diğer eski nesil profil projeksiyonlara göre en önemli farkı halojen ampulden LED teknolojisine geçmiş olması. Eski serilerde halojen ampul olduğu için aydınlatma daha yetersiz gelebiliyordu. Patlamalar yaşandığı için sık sık problemler yaşanabiliyordu. Işık kaynağı yetersiz gelebiliyordu. Ayar mümkün olmadığı için görüntü kalitesi oldukça düşük olmaktaydı. Şimdi ise yeni nesil profil projeksiyonda LED teknolojisiyle birlikte üzerindeki potansiyometre ile birlikte ışık ayarını artırıp azaltabilmekteyiz. Bu bize daha kaliteli görüntü almamızı sağlamaktadır. PJ Plus modelinin 100'e 100 tablo ölçüsü ve 200'e 100 tablo ölçüsü olmak üzere iki farklı ebadı bulunmaktadır. 10x objektifi standart objektif olmakta olup 20-50x seçenekleri de bulunmaktadır. Cihazla birlikte üzerindeki gösterge haricinde cam tablo üzerindeki bu cam cetvelleri bir işlemciye bağlayarak daha fonksiyonel bir şekilde kullanmak mümkün olmaktadır. Ekrana monte edilen kenar yakalama sensörü ile birlikte entegre çalışan bu işlemci ile birlikte nokta, doğru, daire gibi geometrik elemanları alabilmekteyiz. Bu geometrik elemanların birbiri arasındaki ilişkiyi sorgulama imkanına sahip olmaktayız. Aynı zamanda parça programı yapıp tekrarlı çalışmada rapor alma, raporu aktarma gibi ekstra özelliklerle birlikte artık daha efektif, daha güvenilir bir şekilde kullanım mümkün olmaktadır.